Herkese hayırlı Ramazanlar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Anadolu mutfağının en lezzetli çorbalarından bir tanesini hazırlayacağız iftar soframıza. Yeşil mercimek çorbası. Malzemeleri sayarak yapmaya başlayalım. Ayçiçek yağı kullanıyorum. Domates, biber, salça, erişte, yeşil mercimek, baharat çeşitleri, tuz. Yarım soğan, limon kullanacağım. Öncelikle yeşil mercimeğimizi haşlayarak başlayalım. Bıçağımızla açıyoruz. Sıcak suyun içerisine ekliyorum. Hepsini koyduktan sonra şimdi biraz tuz ekleyeceğim. Bakliyatları haşlarken az miktarda tuz ekliyorum ki lezzetli olsunlar diye. Güzelce karıştırıyorum. Ortalama yirmi beş otuz dakika bu şekilde haşlayacağım ve devam edeceğim çorbamı yapmaya. Evet, yeşil mercimeğim güzelce pişti. Şimdi çorbama güzel bir meyhane hazırlayacağım. Ve meyhanemizde soğan kullanacağız. Ocağımızın altını açıyoruz. Soğanımızı ince bir şekilde doğrayacağız. İnce bir şekilde doğradım ama sırt kısmını koparmadım. Şimdi orta kısmından da küçük bir yarık açıyorum. Bu şekilde soğanımı ince ince kıyıyorum. Soğanı doğrarken gözlerinizin yanmamasını istiyorsanız keskin bıçak kullanın. Çünkü soğanı keskin bıçakla kestiğinizde gaz salımını engellemiş olursunuz. Bu şekilde gözlerinizde yanmaktan kurtulur. Mercimeğimi güzelce süzdüm. Şimdi artık meyhanemizi yapmaya başlıyoruz. Ayçiçek yağımı tenceremin içerisine ekliyorum. Şimdi soğanlarımızı içerisine ekliyoruz. Yavaş yavaş kavuruyorum. Şimdi salçamızı ekleyebiliriz. Salçayı güzelce kavuracağım. Bu tarifi hazırlarken ben biraz da baharat kullanıyorum. Şimdi biraz kuru nane ekliyorum içerisine. Pul biber. Biraz karabiber. Özellikle çorbalarda çok seviyorum karabiberi. Baharatlarla beraber salçayı da bir süre kavurdum. Suyumuzu da ekliyoruz içerisine. Hemen arkasından mercimeğimi ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Ve sıra geldi erişteme. Erişteyi de tenceremin içerisine ekliyorum.
Erişteyi de ekledikten sonra şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum. İftara çok lezzetli bir çorba geliyor. Zaten sofralarımızın olmazsa olmazlarındandır çorbamız. Şimdi ocağımın altını kısıyorum. Bu şekilde ortalama on beş dakika kaynayacak. Arkasından da çorbamı servise sunacağım. Çorbamız yeterince pişti. Şimdi artık servise sunacağız. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Çorbamı servis ederken de yanına parmak limon koyacağım. Geleneksel Anadolu mutfağının en lezzetli çorbalarından yeşil mercimek çorbası iftar sofrası için hazır. Hayırlı iftarlar, hoşça kalın, afiyetle kalın.